Katılımcılar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Aile Dayanışma Ağımızın 5. buluşmasına hoş geldiniz. Her hafta Saraçhane'de adalet için sesimizi yükseltiyor, umutlarımızı büyütüyoruz. Katılımın giderek artması bize gösteriyor ki bu hareket kısa sürede bir vicdan çağrısına, güçlü bir toplumsal dayanışmaya dönüşmüştür. Mücadelemize destek veren herkese yürekten teşekkür ediyorum. Yarın 30 Ağustos Zafer Bayramı. Bu tarih milletimizin özgürlüğüne, bağımsızlığına ve eşitliğine olan sarsılmaz inancının en büyük kanıtıdır. Bu millet kendi iradesi üzerinde asla bir güç tanımadı. Bundan sonra da tanımayacak. Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere tüm şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmetle, minnetle anıyorum. Ama şunu da hatırlatmak isterim ki bağımsızlık yalnızca sınırların korunmasıyla sağlanmaz. Özgürlükle, adaletle, hukukun üstünlüğüyle ve eşitlikle sağlanır. Yargının bağımsız olmadığı, fikirlerin özgürce ifade edilemediği, hukukun herkese eşit işlemediği bir ülkede gerçek bağımsızlıktan söz edemeyiz. Bizler milletin iradesinin yok edilmesine karşı duran bir mücadeleyi bugün de aynı kararlılıkla sürdürüyoruz. Ne yazık ki bugün masumiyet karinesi hiçe sayılmış, adil ve tutuksuz yargılama hakkı yok edilmiştir. Savunma görevini üstlenen avukatlar dahi baskı altındadır. En son aile avukatımız olan Nusret Yılmaz'ın gözaltına alınması, ardından adli kontrolle serbest bırakılması adaletin nasıl kuşatıldığının en somut göstergesidir. İddianamesiz davalar, aylarca süren tutukluluklar, cezaevinde sağlığını kaybeden insanlar. Artık bu sadece bir hukuk meselesi değil, bir vicdan, bir insanlık meselesidir. Bizim talebimiz çok açık. Keyfi gözaltılar, tutuklamalar son bulsun. İnsan onuruna yakışır. Adaletin evrensel ilkelerine uygun bir yargılama olsun. Biz sadece adaletin yerini bulmasını istiyoruz. Bugün haksız ve hukuksuz esaretin tam 161. günündeyiz. Koskoca 161 gün. Devletin bu çığlığa artık sessiz kalmamasını, ailelerin yaşadığı bu derin acıyı görmezden gelmemesini, bu ülkenin vicdanı için de sesimizi yükseltiyoruz. Ve soruyoruz.
Yaşları, babaların sessiz çığlıkları, çocukların yarım kalan gülüşleri ne için? Ve neden bu kadar zulüm? Ülkesini seven, geleceğini düşünen herkesin ortak isteği bellidir. Bu acılar bitsin, bu acılar son bulsun. Bu haksız esaret sona ersin. İnsan onuru, adalet ve vicdan yeniden ayağa kalksın. Bu hukuksuz ortam sadece tutukluları ve ailelerini değil, toplumun tüm vicdanını yaralıyor. Çocuklar güvensizlik içinde büyüyor, gençler geleceğe umutla bakamıyor. Üniversite sınavında başarılı olan gençlerimiz bile torpil, kayırmacılık ve eşitsizlik yüzünden hayallerini kaybediyor. Oysa bu ülkenin gençleri liyakatle, eşitlikle ve özgürlükle yol almalı. Onların umudunu büyütmek hepimizin en büyük sorumluluğu olmalı. Aile Dayanışma Ağı işte tam da bunun için var. Sadece mağdurlar için değil, özgürlük, eşitlik, vicdan ve adalet isteyen herkes için buradayız. Burada başı dik, alnı açık duran her bir aile ferdi bu ülkenin adalet arayışının onurlu temsilcileridir. Biz gözyaşıyla değil, dayanışmayla, ortak akılla ve umutla yol alıyoruz. Hepinizi bu onurlu sese güç vermeye davet ediyorum. Çünkü bu ses sadece bugünün değil, yarınlarının da sesi olacak. Çünkü biz biliyoruz ki adalet yeniden yeşerecek, vicdan yeniden yükselecek, özgürlük ve eşitlik bu topraklara yeniden kök salacak. İnanıyorum ki vicdanın, umudun ve adaletin sesi Saraçhane'den tüm Türkiye'ye yayılacak. Bu inançla 30 Ağustos Zafer Bayramımızı bir kez daha kutluyorum. Hepinizi önümüzdeki hafta yine Saraçhane'deki buluşmamıza bekliyorum. Unutmayalım, adalet susmaz, vicdan yenilmez. Bugün bize destek veren, gelmeleriyle bizleri onurlandıran sevgili Çanakkale Büyükşehir Belediye Başkanımız Muharrem Erkek ve eşi Özen Hanım, eski ANAP Genel Başkanı Nesrin Naz, değerli Nesrin Naz, değerli sanatçılarımız Sunay Akın, Tolga Sağ ve Onur Akın'a ve sevgili eşine katılımlarından dolayı, bizlere verdikleri destekten dolayı, güçten dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. Saygılarımla.
Merhaba, ben İstanbul Planlama Ajansı Başkanı Doçent Doktor Buğra Gökçe'nin eşi Filiz Gökçe. İBB operasyonunda tutsak edilen 234 kişiden biriyiz. Bizler sadece sayılardan ibaret değiliz. Bizler sizlerden biriyiz. Buğra Gökçe, Gazi Üniversitesi Mimarlık Fakültesi Şehir ve Bölge Planlama Bölümü mezuniyeti sonrası ODTÜ'de doktorasını yapmış, Japon Devlet Bursu ile Japonya'da eğitim almıştır. Ankara, İzmir ve İstanbul Büyükşehir Belediyelerinde farklı kademelerde görev almış, her görevinde kamu yararı ilkesini esas almış, aynı zamanda akademik çalışmalarına devam ederek doçent olmuştur. Ömrünü kentlere, halka, ülkesine adamış bir bürokrattır. Kimseyi kırmayan, karıncayı bile incitmeyen, makamını halka hizmet için kullanan, herkesin telefonuna dönen, gece gündüz işinin başında olan dürüst bir insandır. Ama işte tam da bu yüzden sevdiklerimiz hedef olmuşlardır. Çünkü bu ülkede hala liyakattan yana duranlar, doğruyu söyleyenler, halkı bilgilendirenler cezalandırılıyor. Eşime sorguda 7 soru sorulmuştur. Bu sorulardan 6 tanesinin olduğunu iddia ettikleri dönemde kendisi daha İstanbul'da çalışmaya başlamamış, İzmir'de genel sekreterlik görevini sürdürmekteydi. 7. soruda sorulan olayda ise kamu yararına açık ve şeffaf bir ihale kararı verilen bir durum söz konusudur. Peki suçu neydi? Taraflı medyadaki bir gazeteciye göre devletin verilerinden farklı verileri açıklarsanız böyle paketlenirsiniz şeklinde açıklanan doğru, gerçek verileri açıklayarak halkın kandırılmasını önlemeye çalışması bir bilim insanı olmasıydı. Tutuklanma süreci de bu haksızlığın aynasıydı. Benim evime 19 Mart sabahı baskın yapıldı. Oysa nişanlı olduğumuz o tarihte kendisi resmi ikameti olan lojmanında kalıyordu. Ben evde değildim ama uyandığımda telefonumdaki cevapsız çağrıları gördüm. Aradığımda başsavcılıktan geldiklerini, arama emri ile evimi çilingirle açtıklarını, arama yaptıklarını söylediler. Tek duam oğlumun evde olmaması ve 15 yaşında bu zulme maruz kalmaması oldu. Daha ilk günden aileye, eşlere, çocuklara bir gözdağı verme operasyonuna kurban gittiğimiz çok aşikardı.
Biz ertesi gün Buğra ile el ele Vatan Emniyet'e gittik ve ağlayarak emniyetin kapısından uğurladım eşimi. Gazetelerde yakalandığı ve kaçma şüphesiyle tutuklandığı yazıldı. Eşimi 3-4 kere dışarı çıkarıp tekrar içeri sokmuşlar emniyette. Kameralarla yatay, dikey çekimler yapmışlar beğenene kadar. Bize bu tiyatroyu reva görenler. Sonra kapkaranlık bir hayat başladı. Uyanamadığımız bir kabus gibiydi. Bir aydan fazla birbirimizi hiç göremedik, konuşamadık. İlk defa camın arkasından bir telefon ahizesiyle konuşabildiğimizde birlikte bu yaz için planladığımız evlilik hayalimizden vazgeçmemeye, zulmün karşısında, haksızlığın karşısında aşkımızla, sevgimizle, umudumuzla direnmeye karar verdik. Çünkü tüm bu karanlığın içinde herkese, kendimize ve kalbimize umut olmak istedik. Ailelerimize son ana kadar nikahımıza katılabilmeleri için izin bile vermek istemeyen bir anlayışa karşı direnerek, sesimizi yükselterek birlik olarak hareket ettik. Ve oluşan kamuoyu sonunda nikaha saatler kala ailelerimize izin çıktı ve bu özel anı beraber yaşayabildik. O gün gördük ki yan yana geldiğimizde, birlik olduğumuzda bütün baskılara rağmen kazanıyoruz. İşte bundan korkuyorlar. Bu yüzden hala nikah fotoğraflarımızı vermediler. Bu yüzden Ekrem Başkanımızın sesini, görüntüsünü, sosyal medya hesabını yasaklıyorlar. Üstelik aile yılında. Çünkü biliyorlar ki bu fotoğraflar, bu haksızlığın, bu zulmün karşısında dimdik duran onurun ve dayanışmanın sembolü olacaktı. Dün beraber çıktığımız bu gönül yolculuğunda evliliğimizin 3. ay yıl dönümünde birbirimizden uzakta hasretle geçirdik. Nikah fotoğrafını bile alamadığımız bir zulmün korku duvarları arasında direniyoruz. Biz iyiyi, kötüyü, güzeli, çirkini, mutluluğu, zulmü paylaşmaya, bir olmaya, birlik olmaya, yoldaş ve candaş olmaya talip olduk. Her şeyi ama her şeyi başımız dik, alnımız ak, birlikte aşacağımızı çok iyi biliyor ve içimde hissediyorum. Bugün yaşanan bu dram yalnızca biz ailelere değil, bütün topluma reva görülen bir haksızlığın yansımasıdır. Ama biz biliyoruz ki haksızlık, kötülük karşılıksız kalmaz. Zulmün ömrü yoktur. Birlik ve dayanışma içinde olduğumuz sürece mutlaka başaracağız. Çünkü biz haklıyız. Çünkü biz dürüstlükten, liyakattan, adaletten yanayız. Çünkü biz Buğra Gökçe gibi insanlarla aynı yoldayız. Ve bu zindanlardan, bu karanlıklardan hep birlikte kurtulacağız.
Herkese merhaba. Bugün burada haksız yere 5,5 aydır tutuklu bulunan babam Kalender Özdemir için konuşuyorum. Babam küçük yaşlardan itibaren tırnaklarıyla kazıyarak Cumhuriyet Halk Partisi'ne hizmet etmiş, Gençlik Kolları Başkanlığı ve Gençlik Kolları Başkan Yardımcılığı yapmış, 15 yıl boyunca Belediye Başkan Yardımcılığı görevini üstlenmiş, bugün İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde görev yapan, hayatını bu ülkeye ve insanlarına adamış bir bürokrattır. Ama o sadece bir bürokrat değildir. Tanıyan herkesin sevdiği, saydığı, dürüstlüğüyle bildiği, kimsenin hakkında tek bir kötü söz söylemeyeceği, her zaman yardımseverliğiyle anılan bir insandır. Babamı bilen herkes onun kalbinin ne kadar temiz olduğunu da bilir. Fakat ömrünü ülkesine hizmete adamış bir insana bugün yapılan ne adalete, ne vicdana, ne de insanlığa sığmaktadır. Ben onun kızı olmaktan hep gurur duydum, hep gurur duyacağım. Ama bugün içim yanıyor. Çünkü böyle bir insan hiçbir kanıtı olmadan, hiçbir somut delili olmadan 5,5 aydır cezaevinde tutuluyor. Tıpkı diğer yol arkadaşları gibi. Geçtiğimiz cuma günü babam bir kalp krizi geçirdi. Ama biz ailesi olarak bunu tam 3 gün sonra öğrenebildik. Düşünün, babanız kalbi durma tehlikesiyle karşı karşıya ama size haber verilmediği için sizin hiçbir şeyden haberiniz yok. Bir aileye bundan daha ağır bir acı yaşatılabilir mi? Hastaneye koştuğumuzda yüzümüze kapılar kapatıldı. Avukatımıza bilgi verilmedi. Vekaletli avukatımız bile bilgi alma saati değil denilerek susturuldu. Daha da acısı cezaevi doktoru babamın acilen bir kalp damar hastalıkları hastanesine götürülmesi gerektiğini söyledi. Ama buna rağmen babam 5 saat boyunca bir cezaevi aracında jandarmalarla birlikte dolaştırıldı. Koğuştan koğuşa gidildi, diğer kalp hastası mahkumlar toplandı. Kalp krizi geçirmiş bir halde 5 saat boyunca adeta ölüme sürüklendi. Ve o 5 saatte ilaçlarını içmek için bir bardak su istedi. Bir bardak su bile verilmedi. Yıllarca ülkesine hizmet etmiş, kalp krizi geçirmiş bir insana bir bardak suyu çok gördüler. Ben soruyorum, o 5 saatte babam ölseydi ne olacaktı? Kim verecekti bunun hesabını? Bir insanın hayatı bu kadar ucuz mu? Babam yıllar önce de kalp krizi geçirmiş, kalbine stent takılmıştı. O günden sonra biz her gün onun sağlığına dikkat ederek, kalbini yormayarak yaşamasını istedik. Ama ne yazık ki bugün böylesine ciddi bir sağlık geçmişi olan bir insan Silivri cezaevinin ağır koşullarında ölüme terk ediliyor.
Cuma günü babam yeniden kalp krizi geçirdi. 3 stent daha takıldı. Şimdi babamın kalbi eskisinden de yorgun. Biz ailesi olarak her sabah ya bir daha dayanamazsa ya bu defa geri dönemezse korkusuyla uyanmak istemiyoruz. Bir evladın babasının kalbinin atıp atmadığını düşünerek yaşaması reva mıdır? Ben buradan yalnızca Adalet Bakanı'na değil, bütün vicdan sahiplerine sesleniyorum. Elinizi kalbinize koyun. Bir insanın hayatından daha değerli hiçbir şey olamaz. Siyaset de, makam da, güç de hiçbir şey bir insanın nefesinden daha önemli değildir. Biz evlatları olarak babamızı kaybetmek istemiyoruz. Onu kaybetmek yalnızca bizim yuvamızda bir yangın çıkarmayacak. Bu ülkenin vicdanında da kapanmaz bir yara açacaktır. Şunu bilsin herkes. Eğer bu ülkede suçsuz, tertemiz, alnı ak, başı dik bir baba kalp krizi geçirmiş halde ölüme terk ediliyorsa sadece bizim değil hepimizin yüreği kan ağlıyor demektir. Babamın yaşadığı yalnızca bizim ailemizin dramı değil, bu toplumun vicdanında kanayan ortak bir yaradır. O yüzden buradan sesleniyorum. Babamın geri dönüşü olmayacak bir durum yaşanmadan acilen tahliye edilmesini talep ediyorum. Çünkü adalet yalnızca hüküm vermek, cezalandırmak değildir. Adalet en zor anda bir insanın yaşamını koruyabilmektir. Teşekkür ederim.
Merhabalar, ben Esila. Özgür ve adil, sorunsuz bir Türkiye dileyen gençlerden sadece biriyim. Bugün buraya cezaevinde oldukları için gelemeyen arkadaşlarım için geldim. Seçilmiş belediye başkanlarımızın ve belediye çalışanlarımızın tutuklandığı bu üzücü süreçte maalesef ki biz gençlerin hak, hukuk, adalet arayışının bir tehdit olarak görülmesi, adalet mülkün temelidir yazan koskoca duruşma salonlarında birçoğumuzun topluca tutuklanmasına sebep oldu. Ben 37 günlük tutsaklığım sonucunda tahliye olurken şu an Saraçhane'nin 100. günü anmasında tutuklanan 13 arkadaşımızın halen 19 gündür, 13 arkadaşımız halen 59 gündür Silivri cezaevinde tutsaklar. 13 arkadaşımızın yanında bir de tahliye olup 10 gün sonra tekrardan geri tutuklanan Bekir Arslan var. Bekir tutsaklığında benden Belçika çikolatası istemişti. Ben Belçika'dan gelirken ona çikolatasını alıp geldim. Fakat maalesef biz buluşamadan Bekir tekrardan tutuklandı. Bekir'in çikolatası evde ve soruyorum, Bekir çikolatasını ne zaman yiyecek? Pardon.
Biz gençlerin tek dileği adil, sanatın ve bilimin her alanında gelişmiş, kalkınmış bir Türkiye iken bizlere ve ailelerimize ödetilen bu bedel vicdana sığmamaktadır. Vatan sevgisiyle dolu gencecik pırıl pırıl üniversite öğrencilerini hapse atmak, kanser hastası Murat Çalık'ı ölüm riskine rağmen tahliye etmemek vicdana sığar mı? Annesini kanserden kaybetmiş biri olarak biliyorum ki bir kanser hastasının cezaevinde yaşama tutunması neredeyse imkansız. Ben tutukluyken babamın tek düşündüğü ben iken aynı koğuşta olduğum Esenyurt Belediyesi çalışanı Müzeyyen ablanın ise tek düşündüğü 3 yaşındaki çocuğuydu. Tutuklu bulunduğum 37 gün boyunca bir annenin evlatlarına olan özlemine, onları düşünüp kederlenmesine şahit oldum. Ben olayın politik yanından ziyade vicdani tarafına odaklanmak istiyorum. Türkiye'de hiçbir vatandaşın adil yargılamaya karşı çıkacağını sanmıyorum. Bu yüzden yargılama sürecinin somut delillerle halka açık ve adil bir şekilde hızla görülmesi hepimizin arzusu. Fakat unutulmamalı ki yargılama süreci bir insanın hayatta kalmasına engel olmamalı. Yargılama süreci öğrencilerin eğitim hakkını elinden almamalı. Ki maalesef benim tutuklu bulunduğum süreden dolayı 3 dersimi gelecek sene tekrar etmem gerekecek. Yine yargılama süreci masum aileleri dağıtmamalı. Sözlerimi 13 tutuklu arkadaşımın isimlerini okuyarak bitirmek istiyorum. Hatice Kübra Üstün, Irmak Gülbas, Zeynep Yıldırım, Emircan Yılmaz, Ata Bulut Bostan, Büşra Ürgen, Ahmet Bulut, Ahmet Yılmaz, Ahmet Fatih Demir, Göksu Kökoğlu, Civan Ozan, Ali Yıldırım, Abdurrahman Şanda. Hepimizin tek temennisi bu arkadaşlarımız için bir an önce adaletin tecelli etmesi ve tüm tutuklu bulunan öğrencilerin, tutsakların, belediye başkanlarımızın, belediye çalışanlarımızın bir an önce tahliye olması. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet arkadaşlar. Evet tamam. Bir fotoğrafı.